İçeride bekleyin. Şöyle alalım gel.
Pardon, özür dilerim. Pardon, bu tarafa gelir misin?
Standınız burada. Kitaplarınız burada. İmza için sırada bekleyenler var.
Bilgi
Yazsın, oraya müracaat etsin. Benim bilgileri yazsın.
O zaman sen bizim şurayı alın şimdi.
Ahmet Dursun Taner. Alo. Alo.
Başkan Bey, yazarlara hoş geldiniz demeyin, içeriyim.
Tamam. Mesut.
Teşekkür ederim.
Onur olur mu?
Ama biz bu kalabalığı biraz şey yaparız. Zor yaparız. Bitsin de.
Millet olarak gerçekten son derece seçkin ve saygın bir kültüre ve medeniyete sahibiz. Bu kültürün ve medeniyetin yaşatılması için kitapların çok önemli bir rolü var. Dolayısıyla bu kitapların okunması, çalışılması, tartışılması, konuşulması ve yeni kitapların yazılması gerçekten büyük öneme haiz. Bu konuda okullarımız gerekli çalışmaları yaptılar, yapıyorlar. Orta dereceli okullarda, üniversitelerimizde, enstitülerimizde, diğer kurum ve kuruluşlarımızda, derneklerimizde, vakıflarımızda bu çalışmalara devam ederken diğer taraftan da bu süreci hızlandırmak bakımından bu tür fuarlar büyük işlev görmekte. Gerçekten çok önemli bir görev yapmaktadırlar. Dolayısıyla insanlarımız bir anda hani kütüphanelere gidip de seçmek, aramak gibi bir takım zorluklara karşın, bir takım işlemlere karşın çok daha basit bir şekilde en son çıkan kitapları, eski kitapları, yeni kitapları Bizzat burada yerinde dokunmak, görmek suretiyle tanımaktadırlar ve gerekirse bazı hallerde de yazarlarla konuşma fırsatı bulmaktadırlar. Dolayısıyla biz bu fuarları çok önemli buluyoruz. Kayseri fuarımız da gerçekten bu konuda son derece yerleşik bir hale geldi. Çok başarılı bir şekilde geçmişte ve günümüzde şu anda da işlevler yapmakta ve dolayısıyla ben bu katkılarından dolayı belediyemize, vilayetimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve bu konuda da halkımızı, vatandaşlarımızı bu fuarlara ilgiye, gelmeye davet ediyorum. Gerçekten hani başka işlere ayırdığımız zaman kadar hiç olmazsa bu konuda da biraz zaman ayırmamızın geleceğimiz bakımından, gençlerimiz bakımından, özellikle çocuklarımız bakımından çok önemli olduğunu değerlendiriyorum.